TÜBİTAK dört bin yedi Afet Bölgesi Bilim Her Yerde Özel Destek Çağrısı altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen depremden etkilenen on bir ilimize, yani Adıyaman, Adana, Diyarbakır, Elazığ, Hatay, Gaziantep, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa ve Sivas ilimizin Gürün ilçeleri olmak üzere özel olarak hazırlanmıştır. Çağrı ile depremden etkilenen ülkemizin içinde bulunduğu bu zorlu ve özel durumu göz önüne alarak çocuk ve gençlerimize acılarını sarmak için enerjilerimizi bilimle güçlendirerek sonuna kadar kullanmayı amaçladık. Bizler de bu amaca ulaşmak için adımlar attık ve projelerimizi hayata geçirmeye başladık. Bu ana kadar Türkiye'de yetmiş altı başvuru gerçekleştirilmiş olup bu projelerden otuz yedi tanesi desteklenmiştir. otuz yedi projeden on sekiz proje İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bünyesinde bulunan on sekiz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yoğun bir şekilde etkinlikleriyle Kahramanmaraş ilçemizde devam etmektedir. Yine aynı şekilde bu projelerden bir tanesi de İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yürütücülüğünde İstanbul'dan Kahramanmaraş'a Bilim Köprüsü projesi beş altı yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihlerinde Kahramanmaraş ilimizin on iki Şubat ilçesinde on iki atölye, üç söyleşi, altı etkinlik ve yirmi iki öğretmenimizle birlikte gerçekleştirilecek. Bu konuda bizlere desteğini ve rehberliğini esirgemeyen İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Levent Yazıcı'ya eğitim camiamız adına, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz adına bir kez daha şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Çıkmış olduğumuz bu yolculukta bilim her yerde, bilim Kahramanmaraş'ta diyoruz.